Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumumuzda neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Zil bildirimlerini tüm işaretleyerek kanalıma abone olabilirsiniz. Neyse haliniz o çıksın bugünkü yeni yorumunuzu diliyorum ve açıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun. Evet. Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım bugünkü yeni yorumunuza neler çıkacak. Umarım her şey gönlünüzce olur. Her şey istediğiniz gibi olur diliyorum sevgili dostlarım. Şöyle göstereyim. Siz iki ay sonra yeni bir karar veriyorsunuz arkadaşlar. Hayatınızdaki kişiyle alakalı. Bu yepyeni bir karar olacak. Yani bu karar sizi bayağı böyle bir sevindirecek, mutlu edecek bir karar olacak. Yani iki taraf da mutlu olacak. Bayan da olacak, erkek de olacak. Öyle söyleyeyim. Yepyeni bir kararla hayata devam ediyorsunuz iki ay sonra. Etrafınızda çok güzel arkadaşlar kuşlar uçuşuyor. Yani rengarenk bir döneme geçiyorsunuz. Şu an sıkıntılı bir dönemdesiniz ama rengarenk bir döneme geçiş yapacaksınız dostlarım. Yani çok az kalmış hedefinizi, hayalinizi tutturmanıza çok az kalmış dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Size bir haber sızacak arkadaşlar ama gözle görmediğiniz sürece de sakın ha sakın inanmayın. Bayağı büyük bir haber sızıyor. Ee, bu haber arkadaşlar sizin ağzınızı açık bırakacak. Yani böyle bir şok olacağınız bayağı büyük bir haber gelecek ama öyle böyle değil, bayağı şaşıracağınız bir haber olacak dostlarım. Onu net söyleyeyim size. Siz büyük bir fırsat yakalıyorsunuz arkadaşlar. Bu fırsat sizi bayağı böyle bir değerlendirecek. Şu an çalıştığınız işle alakalı sizi mutlu edecek, size değer verecek çok özel, e, güzel bir fırsat yakalıyorsunuz. Bu fırsat herkese geçmez. Yani şefiniz, sorumlunuz ya da müdürünüzden gelecek bu fırsat size arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Burada yatan bir hasta var. Umarım şifayı bulur. Maddi rahat ama manevi yönden rahat değil. Gülmesi, eğlenmesi, gezmesi, tozması lazım. Kafasını dağıtması için. Allah derdine dert verecekse de çaresi olmayan bir dert vermesin dostlarım. Biri sizi kahve içmeye davet edecek. Çok tanıştığınız biri değil. Yeni yeni tanıştığınız biri böyle çay kahve içmeye davet edecek. Gideceksiniz, o gittiğiniz yerde e, bu kişi size açılacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Gittiğiniz e, yerde açılıyor. Bakalım neler anlatacak, neler söyleyecek size. İki gün sonra arkadaşlar kalbinizin küt küt atacağı büyük bir haber alıyorsunuz. İki gün sonra. Yani bu haber sizi bayağı böyle bir sevindirecek. Böyle kalbiniz böyle çarpacak. Böyle küt küt açacak. Böyle öyle söyleyeyim size. Heyecandan patlayacaksınız. Öyle bir haber yani. Öyle diyeyim size.
Şöyle söyleyeyim, e, size gül geliyor. Gül, çiçek, papatya, bu her şey olabilir. İş yerinize mi, haneye mi, ama bir gül, çiçek geliyor yani, onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, elinizde bir delil var sizin. Yani birine karşı bunu kullanmaya çalışacaksınız. Ama yine de temkinli, dikkatli olun derim. O zaman da kullanmış, şimdi siz kullanmaya çalışacaksınız arkadaşlar. O elinizde delil neyse onu kullanacaksınız. Eğitim, okul hayatı devam edenler. Çok güzel bir şekilde önünüz açık. Bunu iyi değerlendirin. Sınava girenler arkadaşlar, hangi sınava girecekseniz bu sınavı kazanacaksınız. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Çalışan demir pas tutmaz. Üzerinizde çok fazla göz var. Biri hatta büyü yapmaya çalışmış. Çok yakın arkadaşınızdan biri. Ama sonra vazgeçmiş, pişman olmuş. Kendine yakıştıramamış onu. Ufak bir meblağ paranız var bankada. Onun yarısını ailenizden birine vereceksiniz. Dar zamanında olduğu için ona vereceksiniz. Ben de dursa ne olacak ailem üzüldükten sonra diyorsunuz. Ona vereceksiniz dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burada yeni bir gömlek giyiyorsunuz. Yepyeni, tertemiz bir gömlek giyiyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. İş yerinde kademe atlıyorsunuz. Terfi, kademe. Bu siz zaten istediğiniz bir şeymiş. Çalışmış, çabalamışsınız. O istediğiniz hedef, hayalinize ulaşıyorsunuz dostlarım. Bu da kandırılmaya müsait bir bayan var. Siz onu destekleyeceksiniz. Kimse onu kandıramayacak. Siz ona güç vereceksiniz. Yani onu öyle bir güçlendireceksiniz ki artık onu kimse kandıramayacak. Rahatsız olduğunuz bir komşunuz var mı dostlarım? Yani siz bu kişiden rahatsız oluyorsunuz. Bir dil, iki dil, üç dil uyarmışsınız ama sizi kale almamış, böyle dinlememiş. Siz de artık arkadaşlar onu daha bir ciddi bir şekilde uyaracaksınız. Çünkü sizi rahatsız ediyor. Belki de komple binayı rahatsız ediyor yani, öyle söyleyeyim size. Ama yine de dikkatli, temkinli olun derim. Burada iki katlı bir ev var. Böyle bir eve geçeceksiniz. Müstakil tarzı bir eve geçebilirsiniz dostlarım. Nerede mutluysanız umarım orada yaşarsınız. Önemli olan huzur ve mutluluk. Birisi kaş göz hareketi yapıyor mu? İş yerinde, sosyal çevre, hanede mi, dışarıda mı? E, o kişiyle bir tartışmaya gireceksiniz. Kaş göz hareketi yapıyor. Yani vücut diliyle size bazı şeyler duyarmaya çalışıyor. Öyle söyleyeyim size. Bakın Mayıs ayının sonuna yaklaştık arkadaşlar. Temmuz ayında önemli bir gelişme var. Bakın Temmuz ayına gelince dikkatli, temkinli olun. Siz de göreceksiniz. Çok önemli bir gelişme yaşayacaksınız Temmuz ayında dostlarım.
Çok şükür ağrınız, sızınız yok ama sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Sağlık çok önemli. Vücut direnciniz biraz düşmüş ama onu hissettim, onu gördüm. Bir an önce kendinizi toparlayın derim. Ailenizden birinin bir ay sonra bir doktor kontrolü var. Şöyle söyleyeyim, e, ya Kasım ayı ya Aralık ayı sizin uğurlu ayınız arkadaşlar. O da çıkmış bakın. Hem Kasım ayı hem Aralık ayı, öyle diyeyim size. Şüphe duyduğunuz biri var. Takip edip ne yapıp ne edip onu bulacaksınız arkadaşlar. Şu anda bir şüpheleniyorsunuz. Takip edip e, o şüphelendiğiniz ne işi neyse onu araştırıp bulacaksınız. Güzel bir haberiniz var. Size kapalı tesettürlü bir bayandan gelecek. Çok özel güzel bir haberiniz var dostlarım. Hadi hayırlısı bakalım. Birisi çağırıyor, yanına gitmiyorsunuz gitmiyorsunuz ama bu saatten sonra gideceksiniz. İyi ki gitmişim, pişman olmayacaksınız. Yani gittiğinizde pişman olmayacaksınız, öyle diyeyim size. Şu anda bir derdin ortasına düşmüşsünüz, bir türlü oradan çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Ne yapıp ne edip o derdin ortasından bir an önce çıkmanız lazım. Ya da birilerinizden destek almanız lazım. Onu söyleyeyim size. Burada büyük bir aşk yaşayacaksınız. Yani yakın zamanda kalbi boş olanlar e, büyük bir aşk yaşıyorsunuz. Onu söyleyeyim size dostlarım. Şöyle söyleyeyim, bir şeyi bitireceksiniz arkadaşlar. Bu şey sizin hayatınızda olduğu sürece siz yaralanıyorsunuz. Kalbiniz yaralanıyor ama artık bunu bitireceksiniz. Yani ne yapıp ne edip o bir şeyi bitiriyorsunuz. Yüklü bir deve geliyor size. Bu deve sizi bayağı böyle bir mutlu edecek. Böyle derinden sevindirecek yüklü bir deve var arkadaşlar. M harfiyle başlayan bir kadın var. Ee, bu kadın size büyük bir sır verecek. Hane içine geliyor ve size büyük bir sır veriyor arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. M harfiyle başlayan bir kadın dostlarım, öyle söyleyeyim. elli yaşında bir kadın var. Ee, bu kadın arkadaşlar çok sıkıntılı, stresli bir kadın. Ve bu kadın aşırı derecede ilaç kullanan bir kadın. Bu kadının e, size desteği olmuş zamanında. Şimdi siz ona destek olacaksınız. elli yaşlarda, öyle diyeyim size. Aile içinden e, biriyle küs müsünüz? Onunla barışıyorsunuz. Yani aile içinden anne, baba, abi, kardeş, kız kardeş, erkek kardeş olur. E, barışıyorsunuz. Bence de barışın. Ailenize küs kalmayın dostlarım.
Burada yeni bir iş var. Yani hiç tecrübeniz olmadığı farklı bir işe girişeceksiniz arkadaşlar. Ama bu daha iyi olacak. En azından C V'nize, kariyerinize bir şey daha eklemiş olacaksınız. Daha çok tecrübeli olmuş olacaksınız dostlarım. Yüksek sesle konuşan burada bir adam görüyorum. Hiç sevmem. Yüksek sesle konuşanlar hemen başım ağrır. Yani istemsizce mi yapıyor, bilerek mi yapıyor, birini mi rahatsız etmeye çalışıyor? Çok yüksek sesle konuşan bir adam var burada. Onu uyaracaksınız. O burada tavşanınız var arkadaşlar. Sizi koruyup kollayan. Kısmetlisiniz, ballısınız ama bunun farkında değilsiniz. O farkına varın. Arkadaşlarım benim, arkanızda büyük büyük güçler var sizi koruyup kollayan. Burada e, tertemiz bir kağıt görüyorum dostlarım. Bu kağıt size gelecek ve siz de o kağıdı doldurup teslim edeceksiniz. Yani sizi mutlu edecek çok özel güzel bir kağıt görüyorum burada dostlarım. Şöyle söyleyeyim, hayalinizi kurduğunuz bir iş var, bir ortam var. Ne yapıp ne edip e, onu gerçekleştireceksiniz dostlarım. Hayalinizi kurduğunuz iş neyse onu yapıyorsunuz, onu gerçekleştiriyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, e, bir başvurunuz var. Bu başvuru biraz uzun sürecek ama sonucu güzel olacak. Güzel bir başvurunuz var. Arı kovanı çıkmış arkadaşlar. Şu an vızır vızır çalışıyorsunuz. Bir şeye koşturuyorsunuz. Onu yapacaksınız. Çalışan demir pas tutmaz. Hep söylüyorum. Onu yapıyorsunuz dostlarım. Koşturduğunuzun mükafatını alıyorsunuz. Damlaya damlaya göl olur. E, damlacıktan da sel olur derler ya, o misali. Size yavaştan yavaştan paranızı biriktirip istediğinizi hayalinize kavuşmak için bir şeyden, bir yerden başlayacaksınız. Böyle yeşillik bir alana gitmek istiyorsunuz. Bir oksijen almak, nefes almak istiyorsunuz. Belki de böyle çok binalı bir yerde oturuyorsunuz. Belki müstakil ev istiyorsunuz. Mesela ben de müstakil ev isterdim. Çok rahat oluyor gerçekten. Bir tek sen giriyorsun, sen çıkıyorsun. Rahat, kafan rahat. İstediğin kadar ses çıkar. Karışan yok, eden yok. Böyle daha rahat, yeşillik, oksijen alacağınız bir yere gitmek istiyorsunuz. Hayaliniz bu olabilir. Umarım olur dostlarım. Çok yakın bir dostunuzun büyük bir hayal kırıklığına uğratmış sizi. Yani siz bu kişiye çok güveniyor musunuz? O kadar çok, o kadar çok güveniyor musunuz ki? Ama bu sizi hayal kırıklığına uğratmış. Yani sizi üzmüş, sizi yıpratmış. Yanlışlar yapmış yani. Bu saatten sonra artık kime güveneceğinizi de şaşırmışsınız. Biraz e, zor olacak. Onu söyleyeyim size. Bakalım e, tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle sallayalım.
Arkadaşlar dileğiniz e, olmayacak demiyorum, olacak da demiyorum ama biraz sallantıda. Yani biraz sağa sola e, çarpmış dileğiniz olabilir ama biraz zorlu olacak. Zorlu bir süreçten geçecek, öyle diyeyim. Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Bakalım e, tabakta neler çıkacak. Aile içinde çok kavga gürültü görüyorum arkadaşlar. Bu kavga gürültü aile içini çok yıpratmış. Herkes farklı yerlere savrulmaya çalışıyor. Biri odaya gidiyor çıkmıyor. Biri öbür odaya gidiyor. Yani herkes ayrı alemde takılıyor. Belki de aile içinde bir, nasıl diyeyim, böyle bir araya gelip yemek bile bile yok. Herkes ayrı yemeğini yiyor da olabilir. Yani bunu bir, bir an önce düzelmesi lazım. Ailenizin birbirine destek olması lazım. Ahmet adında birini tanıyor musunuz? Ankara Hasan M çıkmış. Bildiğiniz Ahmet diyorum yani. Ahmet adında biriyle tanışabilirsiniz ya da Ahmet diye biri var, o geri gelecektir. Onu söyleyeyim ya da Ahmet'le ilgili bir sıkıntınız mı var, onu çözeceksinizdir. Yeni bir aşk olabilir. Ee, Ahmet adı çıkmış yani, onu belirteyim size arkadaşlar. Burada çok güzel bir deniz kabuğu var. Ben deniz böyle kabuklarını çok severim. Çok güzel çıkmış. Siz de onları toplayıp toplayıp biriktirip size huzur verecek. Yani köşede dursa bile huzur verecek. Deniz kabukları toplamaya başlayacaksınız. Türbe tarzı bir yere gidip arkadaşlar dua edeceksiniz iki bayan. Ne dileğiniz var da olmuyor ya da yakın yanınızdaki biri için mi ona destek amaçlı mı gideceksiniz? Ama türbe tarzı bir yere gidip e, bir dua edeceksiniz. Umarım duanız gerçek olur dostlarım. Bir çatı altına gireceksiniz. Yani evleneyim, yuvamı kurayım. İkimiz de çalıştıktan sonra her şeyi başarabiliriz. Kendi ayaklarımızın üzerinde durabiliriz diyorsunuz. Ee, bekar bayan, bekar erkekler çok güzel bir çatı altına giriyorsunuz. O çatıyı arkadaşlar çiçek gibi yapacaksınız. Yani el birliğiyle eşinizle beraber çalışıp çabalayıp çok güzel bir şekilde ilerleyeceksiniz dostlarım. Önemli olan birbirine destek olmak zaten, köstek değil. Kazancınız yavaş yavaş adım adım artacak arkadaşlar. Yani hep böyle yerinize saymayacaksınız. Yavaş yavaş adım adım kazancınızı böyle arttıracaksınız, yükselttireceksiniz dostlarım. Çok sıkılmışsınız. Kimden, kimlerden ya da neyden? O sıkıldığınız konu üzerinize üzerinize geliyor. O sıkıldığınız konudan arkadaşlar e, kurtulmanız lazım. Yoksa o sizi gitgide böyle bir dalgada boğulacak, öyle söyleyeyim size.
Biri e, kapınıza kadar gelip sizden af dileyecek, özür dileyecek, pişman olmuş, hatasını anlamış. Artık ben kötü biri değilim, iyi biri olmaya karar veriyorum deyip gelip sizden bu kişi özür dileyecek arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Sizin e, kafanızı bulandıran bir olay var arkadaşlar. Hatta bir erkek sizin kafanızı bulandırıyor. Bakın bu erkek burada, görüyor musunuz? Sanki pusuya yatmış. Kafanızı bulandıran e, bir erkek görüyorum. Bakın burada erkek pusuya yatmış. Sizin kafanızı bulandırıyor. İnanmayın arkadaşlar. Biri sizin kafanızı bulandırıyorsa, sürekli bir şeyleri baskılıyorsa o zaten sizi sevmiyor demektir. Kafanızı bulandırıyor. Farklı yöne saptırmaya çalışıyor. Sizi iyiye giderken kötüye saptırmaya çalışıyor. Öyle düşünün yani. Burada çok güzel bir kına gecesi görüyorum. Bayağı kalabalık bir kına gecesi. Ee, sade bayanlar olacak, onu söyleyeyim. Ee, çok güzel. Kızın elini sanki böyle bir tefe benzettim. Çalıyor. Çok güzel çıkmış ama. Yani hayalinizdeki düğünü, kına gecesini ya da nikahı inşallah yaparsınız. Doğru düzgün e, biri hayatıma girsin istiyorum diyorsunuz. Hep yaş tahtaya bastım. Bu saatten sonra sağlam tahtaya basmam lazım diyorsunuz. Umarım sağlam tahtaya basarsanız bu saatten sonra. İyi düşünüp e, sık elemek lazım. Yani çok tedbirli, dikkatli olmamız lazım. Geçmişte çok ağzınız yandıysa gelecekte çıkan kişilere çok dikkatli, artılarını, eksilerini iyi hesaplamak lazım dostlarım. Su uyur, düşman uyumaz derler ya, o misali. Herkes dahil, hepimizin dikkatli olması lazım. Onu söyleyeyim size. Biriyle inatlaşıyorsunuz sürekli. Yani bu bir değil, iki değil, üç değil, sürekli inatlaşma var ama bu inatlaşma böyle devam ederse sonu ayrılık yani, onu söyleyeyim size. İlişkisi olanlara sesleniyorum. Şöyle söyleyeyim, geçmişe ait şu anda ne saklıyorsanız onları gömeceksiniz. Toprağın altına gömüyorsunuz. Çünkü bu geçmiş sizin aklınızda, fikrinizde, hayalinizde, beyninizde, kalbinizde olduğu sürece ilerleyemeyeceksiniz. Hepimizin geçmişi var ama önemli olan geleceğe bakmak arkadaşlar. Geçmişi unutup geleceğe yatırım yapın artık. Bu lafımı da unutmayın derim dostlarım. Çok ağlamaklı gördüm sizi. Yani böyle size dokunsam şöyle belki de hıçkıra hıçkıra ağlayacaksınız. <laughs> Yani bu kadar çok derdi olan var. Derdi olmayan kimse yok ki zaten arkadaşlar. Önemli olan o dertle güçlü bir şekilde savaşmak. Bence siz güçlüsünüz, o derdinizle savaşacaksınız. Ve o işin altından, o yükün altından da kalkacaksınız dostlarım.
Sırlar ortaya dökülüyor. Böyle birkaç tane sır var. Sizden saklanan, gizlenen. Onlar e, ortaya çıkıyor arkadaşlar. Dökülüyor, öyle söyleyeyim size dostlarım. Şu an e, bazı konular yavaş ilerliyor. Olsun geç olsun da güç olmasın derler ya, o misali. Olacak olmayacak demiyorum ama geç olacak işleriniz. Kendinize yeni bir yol çizeceksiniz. Yeni kararlar vereceksiniz. Çıkartacağınız insanlar olacak hayatınızdan. Girecek insanlar olacak. Ama yenilikler çok olacak hayatınızda. Çünkü artık sıkılmışsınız. Eskilerden sıkılmışsınız. Ve hayatınızda artık yenilikler olacak güzel dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumumuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.